Favori savaş filmin ne peki abi?
Er Ryan'ı kurtarmakla Fury kapışır. Mesela Saving Private Ryan tabii Steven Spielberg filmi. Steven Spielberg tabii ki Yahudi. Biraz İkinci Dünya Savaşı filmlerinde Yahudi yönetmenlerin ve pro- prodüktörlerin çektiği filmler biraz daha farklı bakış açısıyla olay yansıtılmaya çalışıyor. Ama her zaman söylüyorum abi, hiçbir zaman göremeyeceğiz. Yani İkinci Dünya Savaşı'nı çok istiyorum. Almanların gözünden de bir izleyelim ya. Sansürsüz, objektif, özgür. Çünkü şöyle, bütün bu savaş filmlerinin hepsinde tamam Amerikan askerleri ve İngiliz askerleri çok iyi. Almanlara bakıyorsun, bütün askerler kötü, şeytani. Yani kumandanlarını bu şekilde resmedebilirsin, yöneticilerini, ama sonuçta onlar asker ya. Yani sen de ben de Almanya'da doğabilirdik. Ne yapacağız? Red mi edeceğiz askerliği? O yüzden çok istiyorum böyle objektif bir film de keşke yapılsa ama büyük bir sansür var abi. Ya çok söyledik böyle sürekli Yahudi Yahudi dedik de vallahi hakikaten öyle bir şeyimiz de yok. Ama Yahudilerin elinde olduğu için böyle film çekilebilmesine imkansız. Ama birisi de gelsin, şimdi Schindler'in listesinden Amon Göth'ü izledik. Yani birisi de kardeşim Amon Göth'ün çocukluğuna insin, bir de onun gözünden çeksin. Bir de onu görelim. Ama mümkün olmayacak herhalde. Yani çünkü diyorum ya, prodüktörler tek bir zümreye bağlıyken bizim böyle filmler görmemiz zor.
Belki bir gün oynarsın be abi.
Kimi? Amon Göth'ü mü? Çok iyi oynarım ha. <laughs>